Bana kavgayı anlatacağını söylemiştin.
Kızım, abisi kardeşiyle büyük bir kavgaya tutuşmuş ve sonra da kardeş olmadan kazanmanın imkansız olduğunu anlamış.
Evet, doğru söylüyor. Hiç kimse kardeşleri ya da akrabalarıyla kavga etmemelidir.
<laughs> Ama bu farklı. Abisi kardeşine demiş ki, kim bizden kim değil, bunu asla anlayamayız. Konu adalet olunca karşımızda kimin durduğunun hiçbir önemi yoktur. Eşimiz, dostumuz ya da ailemizden herhangi biri ya da dışarıdan biri. Kızlar, en büyük doğru adalettir. Ve bu hayattaki en önemli şey adaletsizliğe karşı durmaktır. İkiniz de beni anladınız mı? Hı?
Peki baba, Tapu bunu niye anlayamadı ki? Neden bilmiyorum ama benim hayatımda her sözün her zaman bir önemi vardır. Ne zamana kadar Tapu'nun bu büyük yalanını saklayacağım? Ne zamana kadar? Veer'i nasıl böyle kandırıyorlar? O çocuk sayesinde Veer'i etkilemeye başladılar. Ondan gerçekleri saklamak hata olur. Ama ne demeliyim? Ona nasıl söylerim?
Hey! Görmüyor musun?
Ne olmuş?
Bak arabayı mahvettin. Görmüyor musun? Koskoca yol. Hiç gözün görmüyor mu senin?
Bu kadar söylenecek ne var beyefendi?
Biraz daha dikkatli kullan.
Ne
Ne olmuş?
Bak.
oldu? Neden kavga ediyorsunuz?
Arabayı nasıl mahvetti hanımefendi?
Beyefendi niye uzatıyorsunuz anlamıyorum.
Neden mi uzatıyorum?
Beyefendi sessiz olun, sessiz olun.
Hem suçlusun hem güçlüsün.
Neden kavga edip duruyorsunuz?
Jagdish, Sanırım bir özür borçluyum. Gerçekten çok üzgünüm Bayan Bundela.
Beni tanıyor musunuz?
Sizi değil ama ailenizin diğer fertlerini tanıyorum. Hem zaten Bay Veer Singh Bundela'yı kim tanımaz ki? Her neyse, tekrar şoförümün hatası için sizden özür dilerim. Lütfen kabul edin.
Hayır hayır, sorun değil.
Ravindra Pratap Rathore. Aramanız gerekirse lütfen çekinmeyin.
Hayır ama teşekkür ederim.
Arabanın sigortası için.
Hasar çok büyük değil. Çok teşekkür ederim.
Herhangi bir kazaya karıştığınızda hasarı sadece dışarıdan bakarak üstlenmemelisiniz. Arabanın ya da insanın. İçindeki hasar görünmeyebilir.
Teşekkür ederim.
Şoförünüze arabayı dikkatli kullanmasını söyleyin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।